Her 23 Nisan'da şey vardır ya, nedir, çocuklarımızı götürüp işte Cumhurbaşkanı'nın makamında oturttururuz, Başbakanın makamına oturduruz, mecliste oturduruz filan. Hani yani sizin geleceğiniz yüce meclisimiz filan, orada çocuklar gelecek. Dalga geçiyorsunuz ya siz insana. Osman, getir o görüntüleri Allah aşkına ya. Yani gitmiş, bak ben zorlu tören mecliste çocukları ağırlamış. Ya siz bu çocuklara ne gelecek veriyorsunuz ya? Hiçbir şey vermiyorsunuz. Bir de utanmadan gitmiş meclisin içerisinde böyle çocuklarımıza büyük gelecek bilmem ne bilmem ne. Bu çocuklar borçlu doğdu. Bu çocuklar şu anda borçlu doğmuş durumdadırlar. Bu çocuklar aileleri muhtemelen bu çocukları zorla zor okutuyordur. Bu çocuklar gelecek, yani bu çocuklar büyüdükleri zaman bu ülkeden bir ev satın alamayacaklar. Belki de birçoğu bu ülkeden kaçıp gidecek. Sırf siz bu meclisin içerisinde oturup böyle ahkam kesesiniz diye. Efendime söyleyeyim, hamaset yapasınız diye. Yok işte iki devlet çözüm, yok bilmem ne, yok herkes bizi tanıdı, yok o yok bu. Bu çocuklara ne tür bir gelecek veriyorsunuz siz? Hiçbir şey. Bu çocuklar borçlu doğdu. Borçlu bildiğiniz oturmuşlar böyle poz poz fotoğraflar çekiyor. Muhalefeti, hükümeti. Aferin poh poh. Bu mudur yani? Bu mudur? Siz bu çocuklara ne verdiniz? Hiçbir şey vermediniz. Veremezsiniz de bu kafalarla. Hiçbir şey. Sizin işiniz, gücünüz buralarda böyle işbirlikçi şekilde oturup hiçbir şey yapmadan kendi çıkarınızı, kendi zümrenizi, kendi partinizi, kendi siyasi anlayışınızı bir şekilde idame ettirmek.